Benim annem ekmeği hazırlamış başlamış bile.
Ha, gel kızım Mayam.
Oy, kolay gelsin anne. Kaç saattir yoldayız anca gelebildik.
Sağ ol çocuğum. Sağ ol, hoş geldiniz. Ancak çocuğum gari. İlla otobüsle geldin mi öyle oluyor değil mi yavrum?
Hı. Saat 1'de evden çıktık. Şu an saat 4.30-5'e geliyor bak.
Bak değil mi? Vay gidi vay.
1'de evden çıktık.
Rezil oldu.
Dişçiye vardık.
Yarın gelsez iyiymiş.
Otobüs bekledik.
Değil mi?
Vallahi olacağım işte, neyse gari.
Keşke yarın gelsez iyiymiş anam.
Cumartesi günü sokağa çıkma yasağı varmış.
Gene öyle mi olacak?
Öyleymiş.
Ha, ne olacak gayrı?
Bilmiyorum şimdi havada ezeme saptık da.
Hı.
Öyle diyor. Cumartesi sokağa çıkma yasağı var diyor.
Siz yayan mı geldiniz?
Heh, oradan geldik. Kahvelerin orada indik. Oradan yürüyerek geldik.
Ha, kim bilir anam ne olacak gayrı çocuğum?
Neyse bakalım ekmeğimizi pişirelim de yarın bir daha düşünürüz.
Hı. Yarın bir de öyle şey olursa değil mi?
Vallahi bilmiyorum anne, bakalım. Hayırlısı bakalım.
Bilmiyorum. Her yerde yok öyle.
Şimdi biz sacımızı güllüyoruz değil mi anne? Şimdi ekmek pişireceğiz arkadaşlar.
Ha, sadece külleyeceğiz.
Annem düzenimizi falan kurmuş. Düzenimizi de göstereyim size. Hazırlamış anacığım şuraya. Şimdi hemen üstümü değiştireceğim. Sacın altını yakmış da sacı kapatmamış da. Bazı arkadaşlar derken ismini unuttuğum bir arkadaşım vardı. Siz hani ben sacı direkt koyuyorum, ekmeklerim yanıyor böyle diyor diye sormuştu bana. Bu birkaç ay önceki ekmek pişirdiğimiz videoda olması lazım.
Ha.
Arkadaşlar biz bu şekilde annem içine ne koyuyorsun anne bunu?
Ben bir de azıcık da toprak koyarım kül.
Kül.
Azıcık da toprak koyarım salmasın diye.
Kül. Heh. Azıcık da et çamuru derler bize, toprak yani beyaz.
Et çamuru, toprak.
Şu dereden toplamış, hani derede bazı yerlerde olur böyle beyaz et çamuru.
Et toprak. Ha ha. Dur az evvel ıslarsın onu öyle.
Heh.
İşte böyle yapıyoruz ha.
Ondan katıyor annem bu şekilde tabaka halinde altına sürüyor ki hani ekmekler çiçekli çiçekli olsun diye, yanmasın diye.
Hı. Bundan geri. Bunu kabaca küllersen ekmeği hiç yakmaz.
Evet.
Kül değil.
Şimdi şöyle azıcık cıvık olmuş diyor annem, biraz daha kül koyuyor.
Ha.
Bu şekilde katıca yoğuruyor.
Çok olmuş annem de öyle. O zaman hiç şey olmaz, yakmaz. Demek ki yasak mı olacağım yani?
Yasak olacakmış anne cumartesi günü, teyzem öyle dedi.
Demin bir şeyler dedi ben çok dinlemediydim.
Hı. Dükkanların çoğu kapanacakmış, sinemalar şeyler yine kapanacakmış.
Hı, kalabalık yerler.
Hı.
Kim bilir annem çok galiba bizim de size eziyet ya
Neyse bakalım, yağlık toplarız.
ya toplarız bakalım öyleyse çocukçuk.
Çünkü cumartesi sokağa çıkma yasağı oğlum, pazarda olmaz artık.
Anladım.
Hı hı.
Pazarları bilemeyen anam pazar yerlerini söyler kendini.
Olmaz olmaz. Pazarda olmaz.
O zaman olmuyor muydu?
Sokağa çıkma yasağında pazarda olmuyor.
Yalnız yaşlılar 60 65 üstü yaşlılar hani saat 10'dan kere mi geziye çıkacaklar öyle ne zamana kadar diyor. Saat 10'a kadar çıkmayacaklar mı diyor öyle bir şeyler dedi de.
Öyle mi? Ha.
Çok iyi anlamadım. Biz yaşlıyız ya.
<laughs> Yaşlı olunca dikkat ilgini çekti ha, ne yapacağız diye.
Bize yasak mı yoksa dedim ben hani sizin İnşallah o şey olmaz herhalde hanım.
Ha.
Pazar şeysi bilmiyorum. Uyacaksın tabii. Burada uyacaksın. El bizim uçu uğraşıyor anam.
Hı hı.
Türkiye bizim uçu uğraşıyor.
Öyle anne.
Acaba diye bitirir mi? Bitmeyecek mi herhalde?
Bitmez bitmez anacığım, bitmez.
Allah korusun bu bitmeyecek çocuğum.
Anacığımın kara tenceresi burada.
Allah'ım Cenab-ı Allah'ım. Çocukları.
Şu annemin hobi bahçesini de gösterivereyim size hemen.
Baksana gene cibinin biri girmiş dün de hiç korkmuyor.
Şöyle. Annem geçen gün <laughs> ay Allah <laughs> anlatıvereyim anne dur. <laughs> Annem geçen gün şu tarafa kıvırcık marul almıştı arkadaşlar. O kıvırcık marulları dikmişti. Ertesi günde annem şuralarda otlarını ayıklayayım diye, bakın ayak izleri, otlarını ayıklayayım diye girmiş. Arkasından tavuğun biri girmiş, marulların hepsini yemiş şu köşedeki.
3-5'i kaldı ya oğlum yetiyor.
Annem 3-5 tanesi kalmışmış, onu da ertesi gün girmiş yemiş. Nereden girmiş? Herhalde kapısından girmişler. Burayı çevirmişti anne.
Yeniden dikeceksin galiba.
Annem burada ot yolmuş. Arkadan tavuklar yemiş arka tarafını. Arkamı döndüydüm baktıydım diyor. Marulların hepsi gitmiş diye. Tavuğun biri gezip duru diyor. Ay Allah'ım. Annem şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Bu küllenmiş oldu artık. Ocağın üstüne kapatacak bunu annem.
Ha, böyle kapatacağız işte.
Tamam. Hamuru da yoğurmuş anacığım biz gelene kadar.
Ha, yoğurdum anam, hazırlayayım dedim.
Vallahi. Bir de zeytinden geliyor. Annem zeytin toplamışlar da gelmişler babamla.
İşte seni gelmeyecek diye karşı etme diyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle artık sacımızı ocağımıza koyuyoruz.
Şöyle koyacağız. Alçak oluyor da.
Bu şekilde çiçekle, hani ekmeklerimiz çiçekli çiçekli oluyor arkadaşlar.
Ver.
Şöyle hamurumuzu da göstereyim bakayım. Anacığım yoğurmuş koymuş bu şekilde. Şimdi gözleme falan da yapacağız az sonra bununla. Şimdi hava teyzemin oraya saptık. Gönderirsek Ömer'le gönderelim az sonra. Ekmek pişireceğiz dedim.
Gönderemem.
Ha teyzem göndermen göndermen dedi. Bayağı konuşasıcığı varmış teyzemin de.
Sarmıyor. Hiç görmem.
Ha.
Çok oldu. Oradan bakıyorsun arabadan geçerdi.
Ha.
Duruyorsun ama yani bir yere çıkamıyorum ben de. Yaz günü Osman bu biri de
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bugün de ekmek pişiriyoruz. Biz şu an akşam üzeri oldu. Ben Antalya'dan geldim. Zaten öbür videomda çekmiştim.
telefon tutar bırakacağım.
Bir önceki videomda duymuş olmanız lazım. Şöyle anneciğim biz gelene kadar hamurumuzu yoğurmuş.
Direkt kaç.
Hem biraz gözleme yapacağız. Şöyle hamurumu alacağım ben.
Tek geldi galiba Ömer.
Hoppa. Şöyle. Bizim bu tarafta arkadaşlar hamuru biraz cıvık yoğrulur. Cıvık yoğrulursa kendimizi yormayız yani. Çok sert olmaz şu şekilde. Şöyle. Şimdi bezeler haline getireceğiz bunu. Ondan sonra açacağız. Yani iş günü var diye biz bunu şöyle atayım anne sana da.
İş günü var diye arkadaşlar akşam üzeri yapıyoruz. Gündüzleri zeytin topluyoruz. Şöyle size şöyle şuraya yerleştireyim.
Katı mı olmuş ha? Bizim hamur katı mı olmuş?
Katı mı olmuş anne?
Nasıl öyle gibi ya?
Hı?
Bir dakika mı?
Neyse belki salabilir. Çok sert de yapmıyoruz biz hamurumuzu. Yani yumuşak yaptığımız zaman yormuyor bize. Şöyle açısı nasıl videomun bir bakayım da. Biraz daha açıyı düzelteyim. Evet, şu şekilde iyi herhalde.
Hiç incelemiyor. İşte yenir zaten, çok durmaz.
Evet, akşam olduğu için artık çok ekmek mi ekmek olacak bu akşam arkadaşlar. Çok emeklemeyebiliriz. Normalde gözleme yapacaktık biz aslında. Gözleme yapmışken, bu düzeni kurmuşken ekmek de yapalım dedik. Ablam da gelecek. Ablam da zeytin toplamaya gitmiş. O da gelecek. Bana bezeni ver, aynısını yapayım. Bu şekilde bezelerimizi yapıyoruz. Ondan sonra açacağız inşallah. Geçen gün ablamla ne zamandır diyorduk gözleme yapalım, börek yapalım diye. Ablam da gelecek inşallah şimdiden sonra. Fırsat olmuyor arkadaşlar. İnanın ki hani köy yerinde yufka ekmeğe hasret gider mi insan?
Çocuklarım sizi de rezil ettim yavrucuklarım, sizi de.
<laughs> Vallahi. Yani yufkamız var ama hani bitmesin diye <laughs> az az yiyoruz, öyle diyelim.
Böyle bakkaldan alıyoruz.
<laughs>
Eksik olmasın diye.
Market ekmeği alıyoruz, hani bir gelen giden olduğunda ekmeğimiz olmasın demeyelim diye annem de.
Köy ekmeği.
O yüzden
Köy yeri es.
Köy ekmeği.
köy ekmeğine hasret gidiyoruz neredeyse.
Köy yerinde de misafirimize eksik olmaz.
O yüzden dedik börek yaparken azıcık atıverelim şöyle dedik. Daha ablam gelecek işte. Ablam da şimdi bahçeden gelecek, mallarına bakar da öyle gelir o da.
Biraz rezil oluyor şimdi bu sırada.
O da erezi.
Ne yapalım anam? O ekinler ekilse o kadar olmaz galiba.
Aynen.
Zeytinler iyi sırılsıklam.
Tam ekinin çitin üstü, zeytinin üstü. Tam ablam da rezil şu ara, işler bitmiyor köyde.
Sen ne ettin gayrı Antalya'da?
Ben mi? Sorma gari işte.
Biraz sen de durmadın. Dişi yaptırdın mı ne?
Saat 9'da kalktım, 9'a kadar yattım. 9'da kalktım.
Ha, iyi.
Ondan sonra Ömer'i kaldırdım. Oğlum dedim kalk. Hazırlan, köye gideceğiz. Zeytinleri verdik yerine. Siparişleri verdik.
Geldiler aldılar mı?
Yok verdim gari, arabayla ben götürdüm gari.
Verdiniz yap yerine zeytinleri.
Kendin götürdün galiba.
Ha, yakın şimdi onlar pazar arabasında gelene kadar dedim. Dedim ben dur getireyim, siz aşağıya inin. Onları verdim işte.
70 kilo zeytini verdin mi?
Verdik 66 kilo 70'ten. 66 kilo işte.
Öyle mi?
Ha, Ali almadım.
Aha, verdim onları baba.
Hani Ali dedi.
İşte 15 kilosu Ali'ye kaldı. O da dükkan sahibine verecek. Onu eve bıraktım. O da verir herhalde.
Ondan sonra işte bir de evden çıktık. Kahvaltımızı ettik.
Anam kedi.
Onları verdim. Bir de evden çıktık. Dişçiye verdim. Dişçiden geçici dolgu yapıldı.
Bir rezil oldu şey.
İşte ağrı yapmazsa dedi.
Hı.
Dolgu yapacağız dedi. Oradan da çıkıverdik. Otobüse yaklaşık 2-2,5 saatte yolda. Gezmediği yer kalmadı. Ben ne zamandır otobüse binmediydim.
İkinin doldurdum anam onun.
He?
Çok geziyor.
Çok geziyor anne ya. Şeyde ne o Yeşilbayır'dan girdi.
Bir
Ondan sonra şeye de Ekşili'ye geçti.
her yeri geziyor.
Girmediği yer kalmadı ya.
Çok çok gezer. Çok çok gezerler.
Hani araba bile insan hani çalışmasan bile araba bile sarhoş etti insan.
Vallahi öyle.
Uyuklayarak geldik. Araba sallıyor bir de öyle.
İkiz birine oturdunuz. Mesafeler geniş değil mi de?
Biz ana oğlan olduğumuz için yan yana oturduk.
Demediler mi size?
<laughs> Karşılıklı oturulmayacak koltuklar var zaten. Karşılıklı olanlara çapraz oturacaksın.
Hmm.
Yan yana olanlara yan yana oturabiliyorsun.
Hmm. Zaten ben de hamur sen hastaydı karşı. Üstüne bir de ay ben bunu vardırırlardı var.
Şöyle videonun devamında görüşelim. Bilmiyorum Şükriye abla da var mı bilmiyorum. Hüseyin'le gelin gelmiş de. Bilmiyorum onlar var mı?
Yok toplayacağım bilmiyorum. Ama Şükrü ben kaptan konuşsa gelmiyor.
He?
Ne ben buna kaldı bize. Pek güvenemiyor.
Yalnız koymamıştır ya. O markette de belki gelin geldiyse Hüseyin'le ikisi geldilerse yiyecek, zeytin toplayacaklarmış.
Şey, kaptan da çıkmış. Pek öyle tabii canım.
Ha, gezmeye gelmişlerdir.
Yemek için. Hiç kafa bile demem. Sen öyle ya tuğlanın birini koyacaksın gene döndüre kalır.
Nasıl yapacağım ben bunu ya?
O tuğlanın birini yaptı.
Bunlar yiyenler, torunlar.
Şunu da alttan al. Gel yana vur onu. Şunu vuruyor.
Öyle mi?
Ha. Tam onun yükseliydi.
İçinde böcek örtü falan olur. Ha, içine iyi bak.
Yok Allah vermesin.
Tuğlalar.
Yok olsun.
Allah.
Şey, onu da korkuyorum işte.
İyi anne salıver o şimdi.
Öyle mi?
İyi, iyi.
Pek iyi olmaz mı ya?
Sallandırdım bunu. Azıcık sallandırdım. İlk ekmeğimizi attık. İlk tuttuklarından versene beze bana.
Ah, bu olmaz, yapamam bu işi ben.
Dur baba ben ilk çevirivereyim, sallandırdım onu. Ver bana.
Al kızım.
Her iş gelir. Biraz evin
Burada
Çok uzak,
tarlası.
mallara bakacaktım öyle diyorum.
az beri gel kızım istersen.
Tam akşamüstü pişirecek olur mu?
Şey olursa şimdi burada beraber olur mu?
Evet.
Gel gelirse kadar çıkar çıksın gene yardım ediyorsun.
Kapağını atarız belki.
İsmi yapıyorsun bu ya.
Ha?
İsmet'ti biri. Şunu çekelim.
Olmaz.
Hani odunları bu tarafa almamız lazım baba.
Bak şöyle
Onu al da ekmeği al da bu tarafa alalım odunları. Sacın düzenini kurana kadar bir vakit geçecek.
İşte ondan ettim anneciğim. Sadece düzeni kurdum mu zaten?
İşte bunu düzeni kurmuşken sabahtan başlayıp akşama kadar çokçana yapsak olacak da.
Olmuyor.
Ama işte durmak yok. Yarın da zeytin toplanacak.
Ne bileyim. Pazar iptal. Pazarlar yasak mı olur?
Efendim? Vallahi bilmiyorum.
Pazarlar yasak mı olur ama?
Pazar da yasak olur artık. Tabii sokağa çıkma yasağı olduğunda kime yasak? Yasak? Yağlıkları toplarız artık.
Öyle sen mesela ne dersin?
Yağ yakacaklar mi?
Ha.
Ama o zaman şey bir gün geliversin gari bize. O zaman.
Ha, bir gün gelirsin. Bizi pazar şey olursa o zaman çağırırız.
Aha. Ha, bir gün geliversin.
Ha, öyle de.
Ya perşembe ya cuma geliversin akşam.
O zaman çağırırız derim.
Aha. Ömer Faruk.
Ha.
Yağlı ekmek yapayım mı annem, yiyeceğim börek yapılana kadar.
Gelin.
Yapın.
Yapıverelim.
Fark etmez bana.
2-3 lokma yiyelim. Ablam geldiğinde börekleri atarız.
Çağır.
Ablan?
Kabayt da tepeye sürür.
Adam geldiğinde. <laughs> Sen düzelttireceğim şimdi. O çok sallanmışsın gene. Ver bana. Şimdi düzelttireceğim iyi.
Hiç bir iş yapmadım ekmek ya. Şöyle olmadı gibi.
Yok, bu düzen oturana kadar. Dur bakalım. Az kaldı közlensin de.
Şuradan çözsene biri. Bunların birini.
Daha közlenmez. Endekileri ver bakayım, buradan sokayım ben. Ver, büyük olanı ver. Heh, o hem ekmeği yırtmaz. Dur.
Abi.
Şöyle. Şöyle bak.
Burada zaten bizden fazla mı kalıyor? Tabii var.
At anne bana.
Daha pişirme.
İlk yaptıklarını.
Evvel birinin dediği gibi dolduracak.
Daha pişirmeden daha şu kadar mı kaldı diyeyim, dur bakayım. O yaptığımız 3 beze kadar falan var herhalde.
Dur gari.
<laughs>
Ben o kadar çok oldu mu? Çok olduğunu fark ettim de tuzunu kattıydım.
Nasıl olsa 12'den birden aşağı yatmıyoruz anne. Bugün de böyle.
Sizi rezil etmesek.
Bunu kaldır az öyle etsek.
Bizi rezil etmiyorsun. Sen rezil oluyorsun asıl.
Olmadı mı?
Hangisi baba?
Şunu az daha bırak.
O neden öyle oldu?
Bak altına o taş orada kaymış buluruz tamam.
Yanında odun vardı. Odun da dayanamamışlar değil mi?
Dur düzeltelim. İşte sacın düzenini kurana kadar
Taş eliyle elleme sakın. Şurada bak maşa da var.
vakit geçecek.
Dur ben de kaldırayım. Olmadı. Yana çekeceğiz. He. Sal bakayım bir.
Azıcık sacı mı kalk?
Çok olmadı. Çok oldu.
Olmadı metledi gene.
Az veri.
Aa geldiler.
Şimdi oldu mu?
Annem şey var.
Bence oldu. Bir yap. Bir bak baba.
Dolapta sade yağ var orada anam.
Teyzem geldi.
Yoğurt bakın.
Bir bak. Geldiler mi?
Sesini duydum.
Öyle mi?
Kim gel? Geldi mi?
Teyzem geldi diye.
Allah.
Ha, iyi.
Gelsinler bakalım.
Birer tane çörek yiyin öyle ya.
Baksana.
Yesin. Çocuk sade yağ da yesin yiyeceksin.
Fark etmez.
Hadi oğlum.
Hangini istiyorsun? Bu yeni sıktığımız bu
Fark etmez.
Ha, yeniden mi?
şeyde zeytinyağında.
Yaparım ondan yapacağım onu da
Ha?
Ha.
Hop
Bu yeni
Var var
öyle.
zeytinyağı.
hemen gördün mü bana? Açabileceğiz.
İşte aceleyle şimdi bardağa kattım ben.
Bu ekmek çiğ oldu, olmadı bu.
2-3 tane atıverelim diye acıktık.
Katı ver.
Biz kahvaltı yaptık çıktık
Bu
Abo.
evden.
ekmeği getirin de yesin.
Vay gidi vay.
İşçiye gittik derken hemen şöyle bir iki tane atıverelim, atıştıralım.
Bu olmadı.
Çörek atalım mı?
Ya atıştırın atıştırın.
İçine mi atalım?
Nasıl bilirseniz edin işte yiyin.
Bu olmadı. Bunu böyle yer.
Heh, koy baba, koy sen koy.
İçine koy. Koy koy orada ne yiyeceksin? Olsun Osman koy.
Olur.
Çiğ oldu bak işte ya.
Tamam orada düzgünce koy sen. Ekmek ekmektir hadi koy.
Daha düzen kurulana kadar baba. Altı düzen almadı şimdi.
Gelmemişler ya. Ben de gelmedim.
Şey, hamur ilk kurulduğunda salması lazım. Çok sert.
Hmm. Sertçe. Neden? Ha içine mi edeceksin?
Arkadaşlar sert olduğu zaman şöyle yapıyorlar. Şöyle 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 yapıyorlar.
Hı.
Olsun diye.
Bu olmadı.
Biz alışmışız ya, böyle atalım.
Bunu böyle yesen olur ya.
Düzgün koy Osman ya da.
Ya öyle ya bunu ya olmadı bu.
Olsun düzgün koy bir şey olmaz.
Sen düzgün koy, oldu bu.
Ya dökülür.
Ya öyle yerler bunu bunu.
İyi iyi. Ya
Çok büyütmeyeyim, şöyle atıvereyim hemen içine.
ha.
Hem oyalanmayalım hem de acıktık.
Şey yapsana.
Heh.
Eski börekler yaparlardı. Öyle iki kıvrım ama ende öyle yağ yetti öyle iki kıvrım işte.
Nasıl? İki mi? Şöyle ay şeklinde mi yapayım?
Ha? Öyle bütün. Yarısını atı işte bu. Üstüne burayı yatırır. Evvel öyle yapardık öyle ya.
Dışına sürmeyeyim değil mi?
Bu kaba olduğundan diyen anne.
Yağlamayayım diyor. Dışına sürmeyeyim değil mi yağı? Süreyim mi?
Sürme gari. Yeter o. Yeter onun o.
Yeter.
Hani ende hele iki kıvır.
Bir de sacı batırmayalım şimdi. İş üreteceğiz. Şimdi bunda çalışacağız.
Çalış bakalım. Hani ende hele ince çabuk duyar diyen hani.
At anne, ilk yaptığı bezeler.
Millet azıcık daha hızlandı baksana.
Her yerde motor sesi geliyor, traktör sesi.
Eski herkes ekin ekiyor şimdi.
Ama sürülmüş yollara bakıyorum ben de çoğu sürmüş yani.
Sürdüler onu. Sürdü bayağı kat ekin.
Hı. Böyle tek tük sürülmeyen tarla. Her yer kapkara sürülmüş yani.
Yani
Hatta şu Salih amca gelin evin arkası ne zaman sürüldü anne, çıkmış bile ekini.
ekin işte yağmur olursa üstüne çıkmış.
Tam yağmurla iyi olmuş.
Tam tavanı buldular bu sene onu. Geçen sene de iyi ektiler.
Hı.
Zamanında ektiler. Evvel sene bir yarısı olmadıydı.
Hı.
Yağmurdan giremediler.
Geçen sene güzeldi canım.
Ne etsin teyzem ne etsin bakıp durup kapatsam diye ne edeyim diyor. Ben de dedim annem gibi de öyle diye zaten dedim ben de.
Ne etsin öyle.
Kapatsan hani evin yönü ters, ne etsin kapatsa gene buradan gelene geçene bakıyorum diye. Ne edeyim teyzem diyor. Kapatsam neydi? Otur bakalım diyor. Oturulacak mı diyor. Gene diyor hiç olmazsa gelenle gidenle işte vakit geçiriyor.
Bir olayım durayım kızım.
İşte salığımadı ille konuşasıcığı da var. İlle. Salığımadı da dedim teyze ekmek pişireceğiz daha gidelim biz dedim. Anneme dedim düzen kuracağız dedim. De git teyzem dedi.
Onu kalsak ya akşam ne ben de börek edemiyorum ya.
Pişirdiğimizde er geç Ömer götürür onu.
Öyle etsin.
Korkar mı? Korkmaz ya.
Bak bak çevirirse.
Ya.
Hasan gibi burada bunlar varsa bunlar burada gidecek mi?
Emrah'ın arabada var. Emrah'ın arabada var.
Bunlar belki kalacak burada yemiş.
Ana. Bir kedi geldi.
He?
Burada bir kedi var.
Vardır annem. Sarı kediyle oynaşıyor annem şey de.
Yok yok. Büyük bir kedi var böyle sarı.
Ha, işte onunla oynaşıyor.
Tarçını kovalayan kedi.
Ondan korkmuyor da öbürkü kovalıyor yalnız bizimkini.
Hani teyzem gel geldi demedim mi değil mi?
Tarçını kovalayan kedi.
Yok onlar değilmiş. Sesini duydum gibi oldu.
Bir ara bu tarçını kovalıyordu. Tarçın da kaçtı gittiydi buradan.
Altı bitmiş.
Yaptı.
Böyle kazık gibi mi olur da ne?
Altı geçmiş oldu.
Kafa değil.
Daha sacın düzeni kurulmaydı daha. Buranın ışığı yanıyor muydu anne?
Yanar.
Tamam. Baba yan tarafa aktar da bunu da atayım. Piştiği kadar yiyelim, çok acıktık.
Şey dedim. Bütün yenge yollayalım Ömer'i yesin ekmeğini şimdi.
Heh, çok mu getirdim? At anne.
Ekmeğini yesin anam da.
At.
Çocuklar çık ona yardım şey diyor.
At babuş.
Teyzem gibi gelene kadar aç göreceğim şimdi.
Bak desin de gelsin şu pişene kadar. Ömer!
Hadi oğlum.
Ömer! Oğluşum! Paşam! Ömer Faruk!
Ben böyle geldim.
Çevireceklerim aslında.
Ömer Faruk! Nereye gitti? Arkaya kedi kovalamaya gitti herhalde.
Hadi oğlum.
Bir tane daha şunu da atayım mı? Hemen atıyorum anne. Çok acıkmışım. Kim bilir ne zaman yerim.
Yedik anam da gene yiyelim.
Neyse tamam.
Ömer, hadi annem ekmek pişene kadar Hüsnü yengeni çağır da gel. Teyzen gelene kadar ediversin.
Nedir?